Davut Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam o kadar hanımları, o kadar cariyeleri, o kadar işleri, o kadar güçleri arasında sabaha kadar namaz. Ya bu peygamber yani. Ama hükümdar, bütün dünyayı yönetiyor. İnsanlar için her şeyi de yönetiyor. Ama ibadette de zerre kadar Allah'tan gaflet etmez. E, peygamberlere verilen ayrı kuvvetler var. Yani sana da istersen mülk ve saltanatı yanına koyalım. İstersen de ubudiyet, kulluk yani fakirlik. Haşa Resulullah fakir bu şekilde denmez. Tabir edebe riayet olmaz ama yani dünya nimetleri bakımından yoksunluk. Külfet içinde olmak, meşakkat çekmek diyelim. Meşakkat çekmek. Şimdi ubudiyet oraya koyuyoruz. Yoksa Allah'a kulluk, e, Süleyman Aleyhisselam hükümdarken kul, kulluk yapmıyor mu? Onu da yanlış anlamayın. Zahiri durumunda yani efendim e, az yemek, az içmek, az imkan. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için en kolay olan hangisiydi? Hem devleti yönetmesi bakımından, hem bu kadar müellefe-i kulüp, milleti İslam'a ısındırması bakımından, hem efendim ne bileyim fakir fukara muhtaç kapısı dolu. Bütün bunlara dağıtması bakımından hangisi uygundu? E, zenginliği tercih etmesi, mülkü, saltanatı tercih etmesi, onun nübüvvetine, makamına zarar vermeyecekti ki. Zaten onun için tercih hakkı verildi. Tabii ki mülkü ve saltanat, bir de masum. Hani benim gibi değil ki, Ya Rabbi işte bana bir güç ver, saltanat ver, şöyle para ver, böyle para ver, şeriatı, sünneti, ehli sünneti dünya hakim edeceğim. Ondan sonra bir de zenginleştim, paralar geldi bilmem ne. Arada cübbeliği bulasın. Aa, nerede bizim hoca efendi? Çok meşgul, çok meşgul. E, parayı koyacak yer bulamazsan ondan sonra her gün bir yerde. O seni meşgul eder, bu seni meşgul eder. Tamam, haram yapmazsın, günah yapmazsın icabında ama e, keyif de kafana girer yani. Helal dairesi de geniş. Ne olacak o zaman? Kafayı yersin. Para böyle bir şey. Rahatsızlık veriyor ya. Ne yapacağım şimdi diye. Hakikaten. Uçak yetmiyor, yat yetmiyor, kat yetmiyor abi. Yetmiyor. Ada alıyorsun yetmiyor. Kıta alma falan kalkarsın yani. Tabii kıta satılmıyor ama o kadar <laughs> parası olan var yani. Eskiden olsa kıtayı da alırmış herif. Bu paralarla. E şimdi kardeşim, ben masum değilim. Onun için çok zenginlik istiyorsam, Efendi Hazretleri zaten dua etmedi bana. Berat gecesi. Bir zenginlik duası dedim. Belki amin der diye açtım ağzımı. Amin demiyor. Halbuki çok da hasta. Ben de dedim ki bir şey de çok uzun konuşmaz belki. Ağır hasta. Amin der, işi bitiririz. Amin de demeyince bir de baktım konuşmaya başladı. Sen dedi çok zengin olursan bazıları bırakırsın dedi. Estağfurullah dedim. O zaman muhtaç olmayayım dedim. O olsun bari dedi.
Bu kadar. Bizim hesap dürüldü yani. Onun için ben o hususta dua bile etmiyorum. <laughs> Yani şimdi neden? Masum değiliz abi yani. Fazla para yani rahatsız edebilir. Ha ben külliye yapacağım, şunu yapacağım deriz ama yani hakikaten kaşır, kaşır yani. Bir lüzum yok. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem isteseydi, o masum olduğu için ona bir sıkıntı verir miydi? Asla en ufak bir nefse meyil söz konusu değildi. En kolay olan da oydu. Müslümanlar için de yararlıydı. Fakir sahabe de fukaraydı. Ashab-ı Suffe orada açlıktan üç ay ekmek bulamıyordu. Ama yine de peki, peki iki iş arasında mukayyer bırakılırsa en kolay, en faydalısını seçer kaidesine göre. Mantık ne? Zenginliği seçmek uygun düşüyordu. Kolaylıktı yani, meşakkatsizlikti. Ama günah olmadığı sürece. E peki zenginliği tercih etmesi onun için günah mıydı? Değildi. Ama örnek olma bakımından ümmetini günaha ileride düşürecek bir konum olurdu. Ne yapardı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu kadar parası vardı derdi adam. Şimdi bir tane ümmet çıkıp da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle zengindi diyemiyor. Şöyle yatağı vardı diyemiyor. Şöyle koltuğu vardı diyemiyor. Ha. O zaman üç ay Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evlerinde ocak tütmezdi deyince bütün Müslümanlar ulan biz ne cevap vereceğiz demeye başlıyor. Öyle mi? Misafirine yemek ikram edemeyecek halde bunu kim misafir edecek diye kendi evinde yiyeceği de yok. Ha bu durumları biz düşününce sallallahu aleyhi ve sellem yatağını düşününce işte zaten yatağı matağı yok da e, bir hurma lifinden bir şey sererlerse o kadar falan falan. O zaman biz ne yapıyoruz? Yani bir yatağa yatıyoruz ama rahatsız oluyoruz. Bu ne ya? Kuş tüyü kuru üzüm. Biz ne, ahirette ne cevap vereceğiz diyoruz. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin böyle çok has döşekleri, ipekten atlastan yorganları bilmem neleri olabilirdi. Süleyman Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam'da bunlar söyleniyor, var rivayetler. Efendimiz de bunlar olsaydı bize ne olurdu bu? Oho! Biz zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o vaziyetteyken biz zaten kılıfına uydurmuşuk. Ben peygamber miyim diyor adam ya. E param da var. Helal mı? Helal. Alıyorum diyor. E zaten bu adam böyle. Bir de olsa bu sefer diyecekti ki sünnete ittiba. Değil mi? En pahalıyı alacaktı. Ne oldu kardeşim? Sünnete ittiba diyorum ya falan. Şimdi onun için teheccüd sünnetine ittiba etmez. Değil mi? Efendim, e, pazartesi, perşembe oruç sünnete ittiba etmez. on üç, on dört, on beşe ittiba etmez. Haram aylara etmez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar ibadeti var. Hiçbirinde ittiba yok. Ama efendim parayı harcama bakımından o helal değil mi kardeşim? Helal, e, sünnet derdik. Onun için ümmetimi günah düşürmeyeyim diye sallallahu teala aleyhi ve sellem kendisi de dünyada bu sıkıntılı hayatı tercih etti. Anladınız mı? Yine bizim yüzümüzden, bizi düşündüğünden sallallahu aleyhi ve sellem orada kendisi için rahat olanı tercih etmedi. Burası güzel anlaşılması lazım bu ibare.
İnşallah Rabbim anlatmayı bize nasip etmiştir. Onun için ben dedi yeterli rızık. Allahümme ceal rizka ali Muhammedin kuta. Ehli beyti de çok zengin olmaz. Mesela ya Rabbi ehli beytimin rızkını yetecek kadar eyle, fazlasını nasip etme dedi. Onun için sonradan imamlar, ehli beyt imamları falan işte bu hilafet davaları dolu olaylar oldu. Emeviler, Abbasiler zamanlarına falan falan. Hep büyükler, Hazreti Hasan Efendimiz mesela, Hazreti Hüseyin Efendimiz e, Irak'a çıkarken Kerbela vakasının yaşanacağı hadisede Hazreti Hasan Efendimiz abisi ona ne dedi? Allah bizde mülkle nübüvveti cem etmedi, Hüseyin dedi. Bize nübüvveti verdi, peygamberlik müessesesi bizim ailemizde kaldı. Biz ehli beytiz. Bizde din kaldı, ilim kaldı, fıkıh kaldı, hikmet kaldı, şeriat, tarikat, hakikat kaldı. Cafer-i Sadık tarikatın imamı. Yani ehli beyt bizde mülkle nübüvveti cem etmedi, dedemiz bunu istemedi dedi. Hazreti Hüseyin Efendimiz de nefsi için istemedi haşa. Tabi adaleti ikame etmek için istedi. Yezid dönemiydi o zaman. Ama yani Hazreti Hasan Efendimiz buna işaret etmişti. Allah mülkle nübüvveti bizde cem etmedi, sen bu yola çıkma dedi yani. Kesinlikle çıkma dedi. İbn Abbas da yoldan çevirmek, İbn Ömer de yalvardı yolda. Ferazdak da yalvardı şair yolda. Ama kadere çare yok tabii ki. Birileri katil olacak, birileri şehit olacaktı. Bu ayrı bir dava. Ama benim ehli beytimin rızkını yetecek kadar yap dedi duasında. Çünkü neden? Dünyanın fazlalığı mutlaka azdırıyor. Mutlaka azdırıyor. Allah kim bizleri çoluk çocuğumuzla beraber kimselere muhtaç etmeden hayırlı, helal rızıklarla merzuk eylesin. Azdıracak, kuyumuzu kazdıracak, azabımızı artıracak imkanlardan bizleri muhafaza eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina ve ala alihi ve sahbihi. Çünkü dünya insanı ibadetten meşgul ediyor yani. Meşgul ediyor. Helal de olsa tarlaların çok olursa e gelecekler bir tarlaya fare girdi, bir tarlayı çekirge bastı, bir tarlada şöyle oldu. Yani mesele çıkacak değil mi? Ne yapacaksın? Hiçbir şey yerinde durmuyor ki. Yani para yerinde durmuyor. Ondan sonra nasıl koruyacağım? Yok hırsız mı girdi, çalacak? Efendim çalıştırayım mı? Para olarak mı saklayayım? Hele şimdi bu dolar, euro mu yapayım? Var yüz doları, telefon parası daha fazla gelecek. Benim gibi kafasız adamlar. Efendim, şeyin, e, dövizin yönü ne yönde? <laughs> Tepe taslak gidiyor. Adam sana ne desin? Zannedecek ki herif de yüz bin, iki yüz bin dolarım var. Veyahut da milyon dolarım var. Kaç dolarım var hacı abi sorma sahip? üç yüz. Ulan üç yüz dolar için üç yüz lira telefon gelecek yani. Ne konuşuyorsun ki yani? Bu çıksa ne olur, insan olur ama meşgul ediyor abi, meşgul ediyor.
Hiç olmayanın hiç döviz takip ediyor mu adam? Ama döviz borcu olanı tabii çok takip <laughs> ediyor yani. Adam yanıyor. Allah bütün borçlarımızdan kurtulmayı nasip eylesin. Kâle Ebu'l Abbâsil Müberridu. Meşhur imam Müberrid, Arapçanın imamı.